Duyuyoruz.
Bak sen şey yapsana ya.
Here is the four in the night.
O que que ele falou?
Agora eu não entendi.
Conheces a Turquia?
Repeat, please, Halil.
No, I don't can. I don't know.
Oğlum Türkiye'de bilmiyor ya. Haydi ki ya.
1h55.
Chat çift tıklayın.
Sen de göster Marul.
Na Turquia?
Telefon varsa saati.
Leo Sinem teşekkürler.
Uma ou 10?
Na Turquia?
355 155.
Ah, ok.
Oğlum saat 4 oldu, ben gidiyorum. Saat gösteriyorum bir de.
Um, é um, é um.
Ben 3'te gidecektim ya.
Yes.
One.
Evet. Ne yapayım? Bir Marul bir
Ei.
Guys, tap tap in the screen, please.
ayancık eğmeleri mi yapsak?
Meu Deus.
Hayır, hayır.
Enjoy the double.
Yapalım be.
Marukafa.
Hayır. Yes Bianca.
Mustafa. Marukafa.
Yes. Not Mustafa.
<laughs> Mustafa mı diyor?
Mustafa diyor.
Değil desin.
Oi, Cirada. Hello.
Hocam sağ ol, teşekkür ederim.
Eyvallah.
Guys.
Hi, how are you today? Oi, Wilma.
Merci, merci, merci beaucoup.
Çağırsana Marul dedi. Sordun ya geldin mi? Hayır gelmedim diyor hiçbir zaman. Desene bir gün bekleriz, şey yaparız. Niye
No meme?
Hayır, mekandan karı mı çıkartıyorsun?
boşta doldurmuyorsun Marul? Yok da Marul kaç yaşında adamsın? Bunu ben mi öğreteceğim sana? Ben mi söyleyeceğim sana şunu yap bunu yap diye?
Halil o işler öyle senin bildiğin gibi olmuyor.
Ya senin bildiğin gibi değil. Nasıl değil abi?
Ne anlatıyorsun oğlum sen?
İnsan içinde yapacaksın. İnsan içinde yapacaksın teklifi.
1500 kilometre Ne anlatacaksın?
İnsan içinde teklif edeceksin ya.
Enjoy the double.
Ne anlatıyorsun oğlum sen, kafayı mı yedin lan?
Oi, Luca.
Ya insan içinde teklifi söyleyeceksin lan böyle böyle Ramazan'dan sonra.
Oğlum biz hayal mi satıyoruz lan burada? Reality
Ramazan'dan sonra Antalya'ya beklerim diyeceksin yani.
Hayal mi satıyoruz lan burada? Reality show. Gerçeklik dışına çıkma.
Oi, Claudinei.
5000 kilometrede nereye davet ediyorum lan ben?
Ay,
Today?
Estão brigando, Bianca?
Nasıl yapacaksın ya? Ben gittim Brezilya'ya.
Nereye gittin?
Davet ettiler de gittim. Rio Janeiro'ya gittim.
İlişkim Ronaldinho
Yok da yani söyleyeceksin abi.
You hungry?
Lady, I'm so sorry for my friend.
Reality diyor anasını satayım. Lan reality tamam, reality de eyvallah. Niye soruyorsun o zaman hiç Türkiye'ye geldim mi?
I'm so sorry. I'm so sorry
What happened?
Sana ne? Sana ne abi?
Halil.
Kadın demiş ki, kız diyor ki hayır daha önce gitmedim. Diyeceksin ya tamam o zaman bekleriz, buyur gel. Ya şu biraz şey yap ya bize bir misafirperverlik gözünü seveyim ya. Böyle bir şey olamaz.
Masal anlatma. 7000 kilometre var aramda.
Lan ne masal anlattım ya masal anlatacağım.
Halil. Let's ya Bianca. I'm
Oi, I don't know this.
Let's ya. Aa, onlar da bizim gibi yapıyorlar Halil.
Letizia, Letizia, Bianca, you are welcome to Turkey.
Yes.
Yes.
You You were in Turkey too?
One day.
No, <laughs> no, I am not in Turkey.
No.
I am in Austria.
Aa, Allah dostu Tolga Sio. Teşekkür ediyorum. Balıkların dostu.
Austria.
I am in Austria, but if you come to Turkey, I come also Turkey, Marul, like this.
Oi, Lu.
I know it's in Turkey.
Halil, I don't want this one. What to say bro?
Bak şimdi, bak lafa bak.
Áustria.
É muito rápido.
Austria, yes.
Oğlum böyle bir şey değil ya.
Nasıl bir şey değil ya? Nasıl bir şey değil ya?
Muito rápido que fala, né?
Ne istiyor insan uzaktan?
Sen ne anlatıyorsun diyor ya. Böyle